Oto Gezgini kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bir pazar günü daha Kartal Oto Pazarı'ndayım. Araçların fiyat çekimlerini yapacağım. Bakalım fiyatlar nasıl güncel olarak. Hep beraber gezip görelim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. 2009 model 1.3 dizel Opel Combo. Telefon bilgisi paylaşılmış. 320.000 kilometrede. Masrafsız demiş. Klima ABS. Değişen yok diyor. Şöyle de camı açık. İç tarafından şöyle görüntüsünü de sizlerle paylaşayım. 2009 model Mitsubishi Colt 1.3 motor. Evet. 211.000 kilometrede 355.000 TL. Otomatik vites, telefon bilgisi paylaşılmış. Evet. Tek kapı bir araç. Arka kısmı bu şekilde. Evet, otomatik vitesini şöyle ben sizlerle paylaşayım. Normal otomatik viteslere göre biraz daha farklı. Opel'lerde de, o şeylerde de vardı sanırım. Evet, Fiesta'da da görmüştüm buna benzer. 2018 model Citroen C Elysée 1.6 dizel. Masrafsız demiş. 160.000 kilometrede 555.000 TL fiyat yazılmış araca. Aracın sürücü ve yolcu kısımları da bu şekilde. 2011 model 1.4 dizel Peugeot.
Evet, iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Bagaj tarafında şöyle göstermeye çalışayım sizlere. 200.000 kilometrede 345.000 TL yazılmış. Konfor paket, telefon bilgisi paylaşılmış. 2017 model 1.5 dizel Ford Courier. Şöyle bakalım etiketine. 222.000 kilometrede 555 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Şöyle telefon bilgisi de bu şekilde. İç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. 2000 model Volkswagen Polo 295.000 TL etiket fiyatıyla araç paylaşılmış. Şöyle bakalım. LPG'li diyor. 205.000 kilometrede. 295.000 TL. Telefon bilgisi de paylaşılmış. Aracın sürücü kısmı. Yolcu tarafı da bu şekilde. 2014 model Citroen C4 dizel 192.000 kilometrede. Şöyle bakalım araca. Araç sahibi de yanımızda. Araçta müzik tesisatı olduğunu söylüyor. Şimdi içine baktığımız zaman onu da hep beraber göstereceğim sizlere. Şöyle etiket bilgisini bir paylaşayım. 521.000 TL, 2014 model 192.000 kilometrede hız sabitleyici, viraj aydınlatma, yokuş kalkış desteği olarak özelliklerini belirtmiş burada. Evet, aracın sürücü kısmı, yolcu kısmı da bu şekilde. Bagajı nasıl açılıyor abi bunun? Bana bir yardımcı ol. Alttan değil mi? Tamam. Heh, ben orada bulamadım onu. Evet. Amfisi ve şeyi burada. Aracın. Şöyle ben size göstereyim tekrardan. Abi telefon bilgisi yazıyor muydu orada? Paylaşmak ister misin? Tamam. Söyle abi, ben çekiyorum. Video kaydı alıyor şu anda.
0542 497 57 25.
Evet. Arkadaşın da telefon numarası bu şekilde.
Otomatik vites 2004 model Toyota Yaris. 2004 model. 173.000 kilometrede. Klima ABS demiş. Telefon bilgisi bu şekilde. Şöyle tekrar yerine yanaştıralım. Evet. Aracın iç kısmı bu şekilde. Bagaj kapağı da açık. Oradan da bir görüntüsünü alalım şöyle. Evet. Bagajı da bu şekilde. 2011 model Dacia Logan Station Wagon. Şöyle satıcı abimiz aracının içinde. Etiket bilgilerine bakalım. Telefon bilgisi paylaşılmış. Black Lane paket. 230.000 kilometrede dizel 386.000 TL. En full modeli demiş. İç kısmından şöyle paylaşalım sizlere.
İnebilirim.
Yok abicim, inmene gerek yok. Araç hakkında bir bilgi verirsen bize. Değişeni, boyası, hasar kaydı nedir?
Arabada iki parça değişen var. 3 milyar 9 hasar kaydı var. Geri kalan orijinal.
İki parça değişen ön mü?
Ön, ön çamurluktan kapı.
Sağ çamurluk. Sağ çamurluk kapı değişen.
3 parça da boya var.
3 parça da boya var.
Geri kalan hepsi orijinal.
Anladım abicim. Evet, telefon bilgisi paylaşılmış. Araç sahibi de aracın hakkında bilgilerini verdi. Araç bu şekilde arkadaşlar. 1997 model Opel Corsa 1.4 Swing paket 4 kapılı. Şöyle etiket bilgilerine bakalım. Değişensiz 4 lastik yeni, baskı balata, 4 lastik baskı balata yeni demiş. 238.000 kilometrede 285.000 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış araç. Evet. İçi de bu şekilde. 2001 model Fiat Doblo 1.9 dizel. Tek sürgü bir araç.
Koltuk döşemeleri bu şekilde. Kılıf var. Etiket bilgisine bakalım. Telefon bilgisi paylaşılmış. 313.000 313.000 kilometrede 196.000 TL. Evet. 98 model Doğan SLX. 1.6 motor, 210.000 TL etiket fiyatı. Hidrolik direksiyon, ön camlar otomatik demiş. Telefon bilgisini paylaşmış. Aracın iç kısmından da şöyle bir görüntü alayım. Evet. 2015 model Nissan Qashqai. Dizel otomatik diyor. 1.6, 191.000 kilometrede 875.000 TL. Anahtarsız giriş çıkış demiş. Evet. İç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Citroen C Elise 2017 model. Evet. 106.000 kilometrede 575.000 TL. Dizel manuel demiş. İç kısmı da bu şekilde. Fiat Linea 2014 model. 173.000 kilometrede 485.000 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. Boyasız diyor. Pop paket. 1.3 Multijet. 2012 model Fiat Doblo. 242.000 kilometrede 455.000 TL 1.3 Multijet. Elegance paket demiş. İç kısmına bakalım. Aracın iç kısmı bu şekilde.
2016 model Peugeot Partner. 235 bin kilometrede 510 bin TL. 1.6 dizel, aktive paket. Makam perde diyor özellik olarak. Kapılar kilitli. Ha, evet, satıcı abimiz de yanımızda.
8500 hasar kaydı var.
Değişen olarak ne var abi?
Abi bagaj kapağı değişen, iki arka çamurluk boya.
Evet, bagaj kapağı değişen, iki arka çamurluk boya. 8500 lira hasar kaydı varmış aracın. 2015 model BMW 520. İyi mi bu? D mi? Bakalım. İyi herhalde. He? Artık gözler de görmüyor yavaş yavaş. Bakayım, iyiymiş, doğru görmüşüm. 2013 model benzinli. 141 bin kilometrede 1 milyon 557 TL. Takas olur demiş. Otomatik. Şöyle iç kısmını paylaşayım sizlere. 2010 model Renault Clio. 209 bin kilometrede 455 bin TL. Station Wagon. Koltuk kılıfları mevcut aracın iç kısmında. 2017 model Fiat Egea 1.3 Multijet diyor. Easy paket. 530.000 TL. Şöyle bakalım iç kısmına. 2014 model Nissan Note. Dizel manuel demiş. Evet, 198 bin kilometrede 535 bin TL. İç kısmı da bu şekilde.
2012 model Chevrolet Aveo otomatik. LPG var mı bunda?
Yok. Benzinli.
Benzinli. 1.4. Klima ABS demiş. 50.000 kilometrede 542.500. İç kısmı da bu şekilde. 2010 model Mercedes E250 1.499.000 TL. Ön camında film var. Ben de buradan görebiliyorum. Hatasız diyor en dolusu. Bak abi buyur. Araç sahibi biz değiliz ama sonuçta satılsın diye bu araçlar burada. Abim de içine bakıyor. Bir an şöyle etrafından bir bakayım. Cam tavan bir araç.
Bu nereden açılıyor?
Abi araç sahibi abim geldi. Oradan bakabilirsin. Evet, iç kısımda bu şekilde deri koltuklar mevcut. 2009 model Fiat Punto. 398.000 kilometrede 350.000 TL etiket fiyatıyla paylaşılmış. 1.3 Multijet. Sürücü ve yolcu tarafı. 94 model Kartal 1.6 motor. 220.000 TL. Kartal SLX. Böyle iç kısmını da paylaşayım. 2008 model Clio Symbol 1.5 dizel. Telefon bilgisi paylaşılmış. 218.000 kilometrede 368.750 TL. İç kısmı, sürücü ve yolcu kısmı da bu şekilde. 2004 model Volkswagen Bora.
Telefon bilgisi şu şekilde paylaşılmış. 435.000 TL, 186.000 kilometrede 4 airbag değişen yok demiş. 2017 model 1.3 dizel Egea. Şöyle göstereyim, aracın ufak tefek hasarı var. Etiket bilgisi, telefon bilgisi paylaşmış abimiz. 454.000 TL. Gözüken kaporta hasarı var yazmış. Evet. Burada da telefon numarasını tekrar paylaşmış. Aracın kapısı kilitli. Şöyle yandan çekeyim ben.
Kemer daha kemerde delik kalmadan.
2009 model Fiat Punto 1.3 Multijet. Evet, 388.500 TL etiket fiyatı yazılmış. 223.000 kilometrede. Özellikleri yazılmış. Full bakımlı diyor, aksesuarlı. Aracın iç kısmı. 2002 model Toyota Corolla sol paket manuel vites. Ne demiş abimiz? Değişensiz demiş. Benzin LPG 539.000 TL etiket fiyatı yazmış. Telefon bilgisi paylaşmış. 3 parça boya harici diyor. Değişensiz. Aracın sürücü kısmı, yolcu tarafı da bu şekilde. 2007 model Citroen C3. İlk sahibinden alınmıştır diye not düşürmüş etiket bilgisine. 1.4 dizel 170.000 kilometrede 436.000 TL ağır bakımları yapılmıştır diyor. Evet, aracın iç kısmı da bu şekilde.